Prometheus, Titan soyundan gelen asi bir kahramandı. Göğün sırlarını çaldı ve insanlığa umutla parlayan bir meşale sundu. Sanata kıvılcım vererek karanlığı aydınlattı. Her fırça darbesi, her nota, her söz onun cesaretiyle filizlendi. Zeus'un gazabı acımasızdı. Kayalıklara zincirlenmiş halde her gün kartalın pençeleri bedenine saplanırken bile ruhu sarsılmadı. Bu acı, özgür düşüncenin ve bilginin simgesi oldu. Her şafak yeniden doğan bir umut fısıldar, gece bitse de ateşi sönmez. Ateş yalnızca sıcaklık değil, cesareti haykırır, dayanışmayı fısıldar ve sınırları aşma iradesini vurgular. Prometheus'un mirası zamanın ötesine uzanır. Senin cesaretinle yeniden doğacak. Şimdi kendi ateşini çal ve imkansızı gerçeğe dönüştür.